Merhaba arkadaşlar, yine güzel bir seriyle birlikteyiz. Biliyorsunuz şimdi artık serilere başlıyoruz. Bu seri aslında birkaç zamandır aklımdaydı arkadaşlar ve ne zaman yapayım, ne zaman başlayayım diye düşündüğüm bir seriydi. Daha önceden 3D sınıfı.com'da Blender dersleri yapıyorduk. Ama YouTube kanalında yapmıyorduk uzun zamandır. Ben de tabii böyle animasyonu gönül vermiş, yeni yazılımlar arayan, işte daha rahat çalışayım, daha işte özgür çalışayım düşüncesinde olan arkadaşlar için bir Blender serisi yapalım dedik. Aslında Blender son zamanlarda çok dikkat çeken bir yazılım. Dikkat çekmesinin sebebi de Blender ücretsiz bir yazılım arkadaşlar. Çok düşük boyutla çalışan ve inanılmaz bir arayüze sahip. Son zamanlarda çok dikkat çekmiş, müthiş yetenekleri olan bir yazılım. İlk olarak 98 yılında ortaya çıkmış bir yazılım. Animasyon stüdyosu kendisi için bu yazılımı geliştirdi. Fakat sonradan stüdyo kapanınca yazılımın haklarını da insanlar para ödeyerek, bağış yaparak satın aldı ve Blender Vakfı kuruldu. Blender tamamen bağışlarla ayakta kalan bir yazılım. Ama şimdi göreceksiniz nasıl yetenekleri var. Şu an ekranda gördüğünüz Ajan 327 de Blender'la yapılmış bir animasyon film. Gördüğünüz gibi şöyle ekranımızda Blender'ın internet sitesi var. Gördüğünüz gibi şurada Donate var. Donate yani bağışta bulunabiliyorsunuz bu program için. Şurada Download Blender 2.91 diyor. Hemen buradan indirebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi çok basit, tam 166 megabaytlık bir dosya boyutuna sahip. Evet, yanlış görmüyorsunuz. Tam 166 MB arkadaşlar. İşte 3ds Max gibi, Maya gibi, işte 7 GB, 10 GB falan filan değil yani. Bildiğiniz 166 MB'ın içerisinde her şeyi barındıran bir yazılım Blender. 3D sınıfında Blender dersleri yaparken biliyorsunuz o zamanki teknolojisiyle Blender'ın kendi render tarafında biraz eksikleri vardı. Animasyon tarafında eksikleri vardı. Ama şimdi o açıkları çok fazla kapatmış durumda. Şöyle görüyorsunuz bir setup wizard'ı geliyor, next diyorum. Şimdi tabi burada change falan çıkacak ama next next diyerek aslında kuruyorsunuz yazılımı. Ve şöyle masa üstüne bir Blender ikonu çıkıyor. Bunu tıklıyorsunuz ve çok hızlı bir arayüze sahip. Yani tıkladığınız gibi açılan bir yazılım. Bakın tıkladım. Şu yan ekranımda açılıyor hemen, bak hemen açıldı. Başka yazılımlar gibi böyle çok yavaş açılan bir arayüzü yok. Yani ufacık böyle laptopunuz var, işte bilgisayarınız var, çok rahat çalışan bir yazılım. Viewport'u donmuyor. Öyle tür problemleri yok. Son zamanlarda özellikle animasyoncuların çok dikkatini çekmiş ve daha çok animasyoncu arkadaşların, oyun geliştiren arkadaşların üzerine yoğunlaştığı bir yazılım oldu. Free olması, işte indirip herkesin kullanabilmesi, ticari iş yapın veya yapmayın, her türlü Blender'ı kullanabiliyorsunuz. Hiçbir kısıtlaması yok. Yani öğrenci versiyonuymuş, eğitici versiyonuymuş, böyle bir şeyi yok. Programı indiriyorsunuz. İçinizden gelirse yardımda bulunabilirsiniz Blender için. Gördüğünüz gibi böyle bir yazılım. Aslında ben Blender'da neler yapılıyor? Biraz bundan değinmek istiyorum. Son zamanlarda da Sculpt özelliği geldi. Yani Sculpting, ZBrush gibi inanılmaz ciddi, Mudbox gibi özellik geldi. Yine aynı şekilde animasyon araçları çok gelişti. Rig araçları çok gelişti. Hatta artık grafik tabletlerle bildiğiniz programın üzerinde eskiz çalışabiliyorsunuz. 2D animasyonlar yapmak istiyorsanız mesela şu an ekranda gördüğünüz gibi 2D çizgi filmler, animasyonlar, her şeyi yapmak mümkün oldu Blender'ın içerisinde ve gelecekte de muazzam gelişecek bir program 3D yazılımı. Nasıl artık Unreal Engine ücretsizse, tabi belli bir yere kadar ücretsiz Unreal Engine ama Blender komple ücretsiz. Giriş yaptıktan sonra Blender'a giriş yaparsanız Cloud dediğimiz bir bölümü var. Burada hem ücretsiz dersler var hem de bu yazılımla yapılmış filmlerin nasıl yapıldığını da paylaştıkları bir bölüm var aslında. Burada tamamen Blender'ın kendi ofis ekibinin yaptığı filmler tabii yayınlanıyor. Bakın Jobs dediğimiz bir kısım var. İşler kısmı. Burada görüyorsunuz Blender ekibini görebiliyorsunuz. Tamamıyla şu ofis Blender'ın şu anda kendi ofisi. Şu gördüğünüz ofis, böyle bir ekip var arkadaşlar. 327 sayfasına girdim. Şu anda ben kendi Cloud'umla giriş yaptım. Bu üyelikte aslında neler görüyorsunuz burada, onlardan bahsedeyim. Burada filmlerden bahsediyor. Tamamen bakın buradaki yapılan filmlerin aslında backstage'lerine erişebiliyorsunuz. Mesela Ajan 327 dedik değil mi? Güzel bir yapımdı gerçekten. Bunun nedir? Desktop wallpaper'ları. Burada mesela basit hani test renderların alındığı aşamaları gösteriyor mesela bize. İşte face morph'leri göstermiş. Yani yüz hareketleri nasıl yapılmış falan, onların çıktılarını almışlar. Test renderlar, test diyelim ki bir sahne. Şimdi bu sahneyi açacağız birazdan ve çok şaşıracaksınız zaten. Content Gallery dediğimiz bölümde bu filmin aşama aşama, haftalık haftalık hangi aşamalardan geçerek yapıldığını, 2016 yılında başlanmış, 2017 yılında falan bitirmişler. Bu adamlar oturup tabii 24 saat bu filmle uğraşmıyorlar. Yani başka işler de yapıyorlar arada. Bu arada bu filmleri böyle 100 kişi falan yapmış değil. 3-5 kişinin yaptığı filmler bunlar. Tamamen Blender'ın özelliklerini, yani Blender'la neler yapabilirsiniz gösteren aşamalar. Siz buradan işte hangi hafta ne yapılmış, neyle uğraşmışlar. Bakın mesela face morph'leri aşama aşama. Bunları tabii animasyon derslerinde göstereceğim hep size. Yüz hareketlerinin ne olduğunu falan onların testlerini yapmış. Aldığı ödüller. Gördüğünüz gibi bayağı bir ödüle sahip. Şimdi bundan bahsedeceğim aslında bu filmden ama Onu da bir yandan sahneye yansıtayım arkadaşlar aslında size. Şöyle gelsin. Tamamıyla burada gördüğünüz her şey modellemesi, işte partikül efektleri. Sesi kapatalım şöyle. Hem de telif melif yemeyelim bu sesten şimdi. Arkadaşlar bütün modelleme araçlarıyla, yani kendi Blender'ın içerisinde barındırdığı bütün özelliklerle yapılmış bir animasyon çizgi film bu. Ve gittikçe geliştirmiş, hem CPU hem GPU destekli. Kendi render yazılımı çok başarılı. Burada da yine kendi bünyesinin haricinde hiçbir şeye ihtiyaç duymadan yapılmış filmler bunlar bakın. Tamamıyla Blender üretimi. Gerçekten çok güzel bu arada. Çok kaliteli. Yani Hollywood standardında yapılmış bir iş bu. Ve çok az kişinin yaptığı bir iş aslında. Hani bayağı da bir aksiyon sahnesi yapmışlar. Bu arada tabii bu Cloud'a eriştiğiniz zaman arkadaşlar, yani Cloud üyesi olduğunuz zaman bu sahneleri de sizle paylaşabiliyorum. Mesela Lighting Blend demiş. Ben bu sahneyi indirdim sizin için. Bir yandan onu da açayım arkadaşlar bu arada. Ayrıca Flamenco diye bir network yazılım aracı var. Cloud'a üye olduğunuz zaman otomatikman onu da böyle kullanma, erişim şansınız oluyor. Aslında olmasanız da kullanabiliyorsunuz yani. Herhangi bir şekilde bir lisansı bir şey yok. Ve şimdi o şeyi açıyorum şu anda. Hemen açıldı bakın. Bu muazzam hızlı yani. Hani bastım ve sahne açıldı yani. Bekliyorum açılsın etsin falan gibi bir böyle çok ağır bir şeyi yok aslında sahnenin. Burada gördüğünüz gibi bir yandan filmimiz şöyle dönüyor. Bu arada kendi paylaştıkları sahneye bir bakalım biz. Gördüğünüz gibi çok hızlı. Mesela play yapıyorum. Görüyorsunuz hani Viewport'un hızına bakın şu anda mesela. Muazzam hızlı bir viewport'a sahip. Ve döneceksiniz sahnede falan böyle işte ağır ağır dönsün etsin falan filan gibi bir şey değil, görüyorsunuz. Felaket hızlı yani. Yani bu arada da böyle mesh'ler falan çok düşük de bir sahne değil aslında. Yani biraz da yüklü de bir sahne. Ama ona rağmen dikkat ederseniz çok hızlı bir çalışma ekranına sahip. Görüyorsunuz aynı şekilde animasyonu müdahale edebilirim şu anda. Yani o derece karakterleri bizimle paylaşmışlar yani. Yani biz kendimiz aslında Blender'ın özelliklerini, yeteneklerini öğrenebilelim diye paylaştıkları sahneler bunlar. Sadece bu yapılmadı Blender'la. Bir de Cosmos işi var. Yine çok başarılı işlerden bir tanesi. Gerçekten burada mesela ışık ve render yeteneği muazzam iyiydi. Animasyon yeteneği yine öyle. Aslında bir koyunun hikayesiydi bu da. Mesela ışık ve render yeteneği gerçekten çok iyi arkadaşlar. Hem dedim hani beraber izleyip bunun üzerine konuşalım. Çünkü animasyon serimiz 3ds Max üzerinden ilerleyecektik ama Blender ekibiyle de bunu şu anda mailleşiyoruz ve Blender üzerinde ilerleyeceğiz arkadaşlar projemizi yapmak için. Böyle dikkat ederseniz burada fur etkisini kullanmış Blender gerçekten de çok yetenekli bir fur yapısı var. Gördüğünüz gibi bakın karakterlerin ne kadar güzel Render'ın aslında ne kadar kaliteli olduğunu. Yani şu işte hiçbir şekilde arkadaşlar şey yok. Yani başka bir yazılım veya başka bir plugin'in desteği yok. Yani Blender bu işleri yapmasının en büyük sebebi hiçbir şekilde başka bir yazılıma ve başka bir plugin'e, bir şeye ihtiyaç duymuyor. Yani bunu sıfırdan kendi bünyesinde yapıp işte bu Blender'la yapıldı denilen işler olduğu için bunları size izletiyorum. Çünkü başka yazılımlardan destek alınarak yapılan animasyon filmler olmuş olabilir. Bu arkadaşlar filmler öyle değil. Bunlar tamamen gördüğünüz gibi Blender ürünleri. Bir tane daha var, çok güzel. Onu da 2019'da yapmışlardı. Spring diye, Bahar diye bir film. Güzel render almışlar, çalışmışlar. Gerçekten yani çok üst düzey bir kalite yakalamışlar. Bunu aslında mesela burada hep dikkat edin. Ben de dikkat ediyorum arkadaşlar. Burada hep mesela şöyle şeylere gitmişler. Mesela akışkanlar. Burada dikkat etsek karla buzlar eriyor ve akışkan. İşte bitkilerin üzerindeki animasyon yeteneklerine dikkat edin. Wild efektleri hepsi çok başarılı uygulanmış mesela filmin içerisinde. Adamlar sürekli böyle şeyler yapıyorlar. Yani bir proje açıklayıp bu projenin üzerinde yoğunlaşıyorlar mesela sürekli. Mesela bakın ekibe dikkat edin. Çok ufak bir ekip. İşte yönetmen, işte ne bileyim örnek bakarsak ses ekibi daha fazla hatta falan. Prodüktörmüş. Yönetmen hatta ışıklama, efekt ve layoutlarda çalışmış. Adam hem yönetmenlik yapmış hem de projenin içerisinde çalışmış aslında. Burada dikkat ettiğim bir şey arkadaşlar, karakterlerin çok hareketli olmaması. Yani inanılmaz hareketler yapmıyor. Yani çok fazla animasyona ihtiyaç duyulan hareketler değil. Çok fazla konu yok. Çok fazla kamera açısı yok tabii. Biraz zayıf olduğu kısımlar onlar ama çok normal o da arkadaşlar. Çünkü bu ağır tempoda, yani daha çok sanatsal animasyon gibi film olmuş daha çok. Yani daha uzun uzun kamera hareketleri falan ki animasyona çok ihtiyaç duyulmasın. İşin özetini anlatan daha kaliteli animasyonlar yapmak için yapılmış işler. Şimdi gördüğünüz gibi çok yetenekli bir yazılımla karşı karşıyayız. Şimdi arkadaşlar biz nasıl bir yol izleyeceğiz? Böyle güzel bir yazılım var elimizde. Instagram'dan biliyorsunuz bir ilan yapmıştım. Birçok başvuru geldi. O başvuruya baktım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarımız da onları inceleyecek ve size oradan dönüş yapacaklar. Özellikle katılmak isteyen arkadaşlar, yani projeye katılmak isteyen arkadaşlar yine ulaşabilirler. Hem YouTube'dan hem Instagram'dan. Projede yer almak isteyen 20 arkadaş seçiyoruz. Çok fazla olmayacak ve dersler yapacağız. Bu derslerin yanında özel dersler yapacağız. Programda kendinizi geliştireceksiniz. Modelleme, texture, işte ortam modellemesi, animasyon, her aşamayı görerek film işin render, ışıklandırma gibi paylaştırarak işte çok güzel bir iş ortaya çıkartalım istiyoruz.
Şimdi arkadaşlar siz de bilgisayarınıza Blender'ı kurun.
Ve güzel dersleri bekleyin. Çok güzel dersler yapacağız ve çok güzel bir animasyon film serisi ortaya çıkaracağız. Blender derslerinde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı, videonun altına yorum bırakıp like atmayı unutmayın.